Evet, bugün Minecraft'taki serimize devam ediyoruz. Tarla yap diyen olmuş. Ben de onun için tarla yapacağım. Onun için çapa yapmamız lazım. Çapa. Çapa. İyi de bizim malzememiz de yok. Tahtamız da yok. Biz nasıl yapacağız? Keşke ormanlık olan bir yere evimi yapsaydım. Çok uzaklara gitmem gerekecek. Neyse. O zombilerden de hala intikam alamadık ya. Aa, burada mağara mı vardı? Bundan sonra mağaraya buraya doğru geliriz. Neyse. Keşfetmemiz iyi oldu. Akşam olmaya başladı. Koyunun bir kafası döndü. Neyse, ben eve gideceğim. Lanetlerle uğraşmak filan istemiyorum ben. Eyvah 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 eyvah. Ben niye bu saatte dışarı çıktım ki? Davet olmaz. Bir de oyunuma giriyormuş. Neyse. Uyuyacağım. Nerede canavar? <gasps> Eyvah! Eyvah! Kılıcımın canına bakayım ona göre, tamam. İnşallah yenilmem ya. Hayır. Güzel. Yatak çok uzakta bahanesi. Neyse tamam. Ağaç buluyorduk en son biz. Şu iskeletin eşyaları.
Ben ağaç nereden bulacağım artık ya? Ağaç sıkıntım var, odun sıkıntım var. Bambum da yok. Hadi bambu olsa neyse de. Bambu da yok yani. Ben nasıl odun kasacağım şimdi? Benim milyon tane oduna ihtiyacım olacak oyunda. Aa, burada tarla da varmış. Biz her zaman buraya geliriz. Keşfetmemiz iyi olacak. Bayağı bir demirleri kasarız. Vagon falan yaparız. Geliriz buraya. Yanlışlıkla köpekleri vurmayayım da hepsi bana vurur bu sefer. Neyse. Başka şeyim var mı? Bak baltam da yok başka ya. Bayağı bir ağaç toplamam lazım bir de. Bizim bu oyunda madenlere inip madeni geliştirip madenlerden ihtiyacımızı karşılamamız lazım. Ama olmuyor ya. Yapamıyoruz. Bir türlü madene inemedik şu oyunda. Madeni bulduğumuz iyi oldu. Madene inebileceğiz hem. Çok acıktım. Tamam, 17 kütük çok iyi. Seni de alıyorum. Üzgünüm. Bize eğer de lazım. Ama onu sadece sandıklardan bulabiliriz. Neyse. Şimdi hiç kimseyi kırmamak için istediklerinizi yoruma yazabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yapacağım. Şu an ben sizi dinliyorum. Neyse. Şuradan odunları da kalaslara dönüştüreceğiz. Çubuk elde edeceğiz. Sonra da Evet, çapa burada. Taştan yapalım. Tamam. Bir gün sonra maden kazacağız. Etrafı ışıklandırdık, her şeyi yaptık. Madenden ben niye buraya yaptım? Gitseydim şuraya yapsaydım. Neyse şuradan yaparız. Daha yakın bir yer bul. Kırık portal mı o? Al, hiçbir şey değilmiş. Neyse. Bizim güzel bir kıyı yapacağımız bir yer yok mu? Şimdi güzel bir maden, ay maden diyorum ya. Tarla yapacağımız. Tamam, varmış burada. Bu ne? Ya yokmuş yine ya. Şuradaki toprakları alayım. Onun yerine bir tane tarla yapalım buraya. Tamam. Oldu gibi. Yok, şuraya yapalım hadi biz. Böyle. Benim ne tohumum var peki? Neyse, toplarız tohum. İlk küçük bir taneden başlayalım. Tohum çıkacak mı? Çıkmadı. Çıkacak mı? Çıkmadı. Çıkacak mı? Çıktı. Neyse. Evet, madene yok. Bir gün sonra ineceğiz. Kalkan da yapmamız lazım çünkü. Acaba benim kalkanım var mı?
Sanki Minecraft'ım sıfırlandı. Balkabağı tohumları. Neyse. Şimdi şurada dursun balkabağı. Şuradan demirleri alıp kalkan yapacağım ki madende düşmanlarla baş edebileyim. Bir tane kılıç. Madene yine inemem. Demir kazma, taş kazma. İnşallah 3 tane taş toplayabilirim. Nasıl olsa oradan bolca taş toplayacağım. Tarla da yaptım küçük. O tarla büyüyecek yavaş yavaş. Genişleyecek. Ben eskiden medeniyet kurmuştum Minecraft'ta. Madene inebiliriz. Tamam. Demir kılıcımı da aldım. Okumuz da yayımız da var. Yemeklerimiz yeter mi bilmiyorum. İlk uçtan uçtan toplamaya başlayacağım. Bir sonraki gün belki tamamen gireriz. Ya da onu bir sonraki seride yaparız tamamen girmeyi. Çünkü ölme riskimiz var. Uçlarından toplamaya başlayalım. O daha madenin derinliklerinde. Onu oklasam mı? Onu buradan sadece oklayabilirim. Yok artık, arkadan zombi sürüsü geliyor. Okum bitti benim. Tek çare.
Enderman de geldi. Hayır, hayır. Ha. Ben nasıl madenin derinliklerine ineceğim şimdi? Hayır, Enderman, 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 Enderman geliyor. Enderman geliyor, Enderman geliyor. Ya keşke su olsa yakınlarda. Geliyor mu gerçekten? Ya benim başka bir madene inmem lazım. Böyle olmaz ya. Yok, böyle olmaz. Güzel bir madene inmem lazım benim. Oklarım da bitti. Buradan gece avlanışı yaparım biraz iskelet filan. Burada çok iskelet oluyor. Keşke mob farmı yapsaydım. Ama yapmayı bilmiyorum işte. Ha, Creeper var bir tane. Patla sen de. Hayır! Cadı, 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 cadı. Cadı gelirse. İnşallah zombi girmez oradan içeriye. Tamam, görmemişler zaten beni. Creeper doğum günün kutlu olsun. Yeni yılın mutlu olsun. Güzel cennete, inşallah cennete gidersin. Pardon, cehenneme gidersin. <gasps> Büyülü, büyülü. O büyülü şey. Beni evde sanıyor şu an. Hızlıca eve girmem lazım. Yanıma ışınlanabilir misin lütfen? Bunu da giyerim. Ya da sana bakayım ben. Neredesin sen? Neredesin sen? Ta nerede gördüm, nereye gitti işte.
Benim normalde madende yayılmam lazımken kuyu diplerinde geziyorum ya. Oradan bir saat şimdi beni oklayacak. Neyse buradan girebiliyorum. Çıkmaz sokak burası. Başka madene de giremiyoruz zaten. Sıkıştırdılar. Oraya nasıl gideyim? Buraya nasıl gideyim? İyi ki sudan bir etki gelmiyor. Burada mı? O madenin derinliklerine inebilirim sonunda. Patlarsam patla umurumda değil. Tamam, burada birazcık dolaşalım. Dolaşacak yer yok ki. Elmas değilmiş. Çok güzel şeyler buluyorum. Ama hiçbir işime yaramıyorlar. Bir gün geliyor onlar bitiyor. İşime yaramaya başlıyorlar. Bu serinin sonu çabuk gelecek gibi. Eskiden hiç böyle düşünmüyordum ama İnşallah buradan oklamaz. Hayır. Ya. Aa, evet. Aslında güzel. Güzel bir şey bu. Aşağıya inebilirim. Ben de aşağıya nasıl ineceğim diyorum. Çok iyi. Hayır. Nerede bu? Nereden okluyor beni? Sanırım ben orada elmas bulmuştum. Şu an neyse, şu an kendimi korumam lazım benim. Buradan da hiçbir şey çıkmadı. Tabii benim girdiğim yerden bir şey çıkmıyor ki.
En azından şu şeyi bile biliyorum. Evime gidebilirim. Ya da şurada durayım ben bir. Hayır. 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 Bebek zombi. Hayır. Öldün değil mi? Ölmüş. Ya şükrediyorum ki bundan da kurtulabildim yani. Aa, demir. Demir mi? Hayır değilmiş. Ben demiri nereden gördüm o zaman? Bu ne? Aynı şey. Bu mu demir? Yo. Ben de demir diye ne gördüm o zaman? Sanki şu demir. Onun arkasındaki hiçbiri demir değil. Yok. Peki onun yanında da bir şey vardı. Bu ne? İnşallah madenden sağ çıkabiliriz. Aa, burası güzelmiş. Ama küçük yer. Buradan gördüğüm şeyi bulabilirim. Acaba oradaki gördüğüm şey elmas mıydı? Elmas değilmiş. Zaten oyunun başından güzel bir maden çıkaramadım, bulamadım. Güzel bir maden buldum da canavarlar vardı. Onu da güzel saymam. Neyse bakalım nereden çıkacağız artık.
Umursamıyor beni de bu. Neyse. Umursamıyorken. Ölmüyor da. Oraya da sıkışıp da kalmış. Şuradan şuraya atlayabilir. Aa, demir var. Demir bulduğuma çok sevindim. Ne zamandan beri demir bulamıyorduk. Ama ben evimi nasıl bulacağım? Çok merak ediyorum. Evimi ben nasıl bulacağım? Serinin sonuna geldik. Bugünkü video o kadardı. Ne güzel bir seri yapmıştık. Ama tabii kırılınca, kalkan kırılınca öldük. Neyse, bugün de çok güzel geçti. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yeni bir seri başlangıcı yaparım belki. Keşke bu videoyu da çekmeseydim. Böylece ölmezdim. Ya da madene girmeseydim ölmezdim. Çok kötü ya. Neyse, bir sonraki seri bir seri gelmesi için 30 beğeni yeter bence. Görüşürüz.